Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Ee, en son kullanıcı işlemlerimizi gerçekleştirdik. Ee, düzgün bir şekilde login işlemini yap tamamladık. Oturumumuzu kapatalım. Burada yanlış bir şifre girdiğimizde bir önceki derste şurada bir e, hatasını alıyorduk. Bu verinin nereden geldiğine çok üzerinde durmadım. Arkadaşlar uyardılar. E, şurada iki defa print kullandığımız için oradaki o değeri alıyoruz. İkinci bir kontrolü de şu şekilde sağlayacağız. Sayfamızı yenileyelim. Bilgilerimiz doğru olduğunda sorunsuz veri, e, işlem yapabiliyoruz. İkincisinde şifremiz hatalı olduğunda bize hatalı alanına atıyor. Üçüncü kontrolümüzde eğer mail adresi hatalıysa, yani böyle bir mail adresi yoksa durumunda gerçekleşecek. Bool veri türü, türü e, olduğunu belirtiyor burada. Bir notice uyarı e, geliyor. Bunun sebebi şu datanın içerisindeki class users'ta eğer işlem başarısız ise veyahut da veri dönmez ise bize false döndürmesini istemiştik. Burada iki kontrol yapabiliriz şurada. If bloğumuzu açıp e, users false durumunda ise işlem yapmamasını isteyebiliriz. Veyahut da burada isset ile users'ın içerisinde users'ın içerisinde password değerinin gelip gelmediğini kontrol ettirmek. Bu çok kullanılan bir yöntem değil. Yalnız bu da çok mantıklı bir e, işlem. Sadece bir değeri kontrol ettirip biraz daha hızlandırabilirsiniz. Eğer users'ın içerisinde password geldiyse, bu ne zaman gelir? Mail adresi doğruysa. Eğer böyle bir veri geldiyse bu if bloğumuz ve else bloğumuz çalışsın. Eğer password verisi yok ise, gelmediyse else bloğumuz çalışacak ve şuradaki değerin aynısını, yani bilgilerimiz hatalıdır verisinin aynısını buraya da yazdıracağız. Aslında şuradaki veri şifre hatalıysa bilgileriniz hatalıdır diyor. Buradaki veride ise mail adresi hatalıysa bilgileriniz hatalı diyor. Bu şekilde de özelleştirebilirsiniz. Şurada şifreniz hatalıdır diyebilirsiniz. Şurada şifreniz hatalıdır derseniz burada da mail adresiniz hatalıdır veyahut da böyle e, kayıtlı mail adresi bulunamadı falan tarzında bir uyarı da verebilirsiniz. Bunlar size kalmış. Bu şekilde kayıt işlemimiz, yani session işlemimiz düzgün bir şekilde çalışmış olacak ve gerekli kontrolleri de sağlamış olduk. Tabii bütün yapımız güvenlik üzerine devam ediyor. Güvenli bir yapı oluşturuyoruz arkadaşlar. Yani şurası açık, burası açık tarzında bir şey değil. Orta seviye veyahut da orta ileri seviyede diyebiliriz. Güvenli bir yapıyla çalışıyoruz. İlerleyen zamanlarda daha da sağlam bir yapıya oluşacağız. Get Security'yi güçlendireceğiz biraz daha.
Şimdi burada kullanıcı eğer düzgün bir şekilde session başlatıp login olduysa artık şu tarafta, şurada bilgilerimiz, şöyle bir test de yapalım. Hatalı bir mail girdiğimizde bilgileriniz hatalıdır atacak. Eğer bilgiler doğruysa, düzgün bir şekilde giriş yaptıysak burada artık kullanıcımızın bilgileri yer alsın. Bunun için template'in içerisine gelip sidebar'ımızın içerisindeki şu kullanıcı bilgileri alanını silip burada P H P taglarımızı başlatalım ve print ile session'ın içerisindeki değerleri yazdıralım. Öncelikle first name alanını yazdıracağız. İkinci olarak da last name alanını yazdırabiliriz. Yani kullanıcının adı ve soyadı. İsterseniz mail adresini de yazdırabilirsiniz. Bunlar size kalmış. First name ve last name alanını yazdırdıktan sonra bitişik olarak geldi. Doğru birleştirdik. Şurada nokta operatörüyle birleştirme işlemini yaptıktan sonra boşluk bırakmak için V işaretiyle beraber E M S P komutunu kullanırsak bu bir tab kadar bir boşluk bırakmak demek. Yani tab tuşuna bastığınızda oluşan boşluk kadar bir boşluk bırakmak demek. Şöyle gelip bir kontrol edelim sayfamızı yenileyip gördüğünüz gibi boşluk var. Eğer size fazla geliyorsa E M S P yerine N B S P diye yanlış hatırlamıyorsam. Bu bir boşluk bırak demek. Space'e bir sefer basmak gibi. Bu da yetersiz geldiyse bunu kopyalayıp çoğaltabilirsiniz. Tamamen göstermek amaçlı yapıyorum bunları. İkinci bir boşluk daha bırakmış olduk. Bu şekilde az veyahut da çok kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ee, bu alanımızda, bu dersimizde şimdilik bu kadar demeyelim. Aslında bir işlem daha gerçekleştirelim. Şurayı kapatalım. Burada artık e, giriş yapan kullanıcının I D'sini burada aldığımız için arkadaşlar şu page'in içerisinde örnek veriyorum hakkımızda da user I D'yi biz burada bir olarak tanımlamıştık. Artık buna ihtiyaç duymayacağız. Bu alanlarımızı buradan siliyorum arkadaşlar. Şöyle ilgili alanları kontrol edip misyonumuzda da vardı user I D. Sildiğim yerleri kaydediyorum. Referanslarımızda vardı. Artık session'dan alacağımız için buralarda bu şekilde bir olarak tanımlamamızın bir mantığı kalmıyor. Vizyonumuz alanındakini de siliyoruz. Şu A D D date alanını da buradan silebilirsiniz aslında ama şimdilik kalsın. Bu alanlarımızı aldıktan sonra şurada init nokta P H P'nin içerisine biz burayı tanımlayalım. Yani user I D eşittir session'dan gelen e, giriş yapan kullanıcının I D'si diye burada tanımladığımızda e, bütün alanlarımıza bu user I D işlemiş olacak. Dolayısıyla giriş yapan kullanıcının bilgileriyle işlem yapmış olacağız. Tabi bizim I D'miz, yani kullanıcı olarak I D'miz şu anda bir. Örnek veriyorum, şu referanslarımızı boşaltalım.
Referanslarımıza gelip şöyle page'in içerisindeki referanslar nokta P H P'ye geldiğimizde artık burada user I D'miz yok. Yalnız burada ya da burada, e, argümanların içerisinde eklemiştik biz bunu. Init'e tanımladığımız için orada tanımlı olmasına gerek yok. Test, test referanslar deyip kontrol sağlayabiliriz. Evet, dosya seç deyip Beşiktaşlı olduğumuz belli oluyor galiba. Kaydetme işlemini yaptığımızda aynı isimde dosya mevcut dedi. Daha önce bunu kaydetmişim zannedersem. Şu şekilde yapıp yine durumu aktif deyip kara kartalı seçelim. Kaydetme, kaydetme işlemini gerçekleştirdik. Düzgün bir şekilde bilgilerimiz oluştu. Şuraya gelip referansları kontrol ettiğimizde gördüğünüz gibi user I D bir olarak karşımıza geldi. Kayıt işlemimiz başarılı bir şekilde gerçekleşmiş oldu arkadaşlar. Bu dersimizde bu kadar. Bundan sonraki dersimizde, e, farklı bir konuyla veyahut da üzerine katarak, e, devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.